Qardır zirvə şahdır. O bir tərk etsə bədbəxt ayıb içdiyinə bilir doyum. Bir tülkü bir yerdə dayanmır ki, dayanmır. Yazıq dəvə sərada boy avtomobil. Həzm eləyə bilmir ki, böyük qardaş bildi. Seyranda gözəl anadan gəlmə efirdir. Gün dillənə bilmir ki, kifirdir. Dillənsə də lap nöqtə qoyan söhbət irdi. Dillənsə də lap nöqtə qoyan söhbət şirdir. Şirəmişə şirdi. Mənim qardaşım şirəmişə şirdi. Qara qartal durub zirvədə boz qar kəsin bəxt biçdi.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye.
Evet dostlarım, Minecraft yarışmasına hepiniz. Bugün Minecraft'ta daireden çıkan çok güzel bir yarışma konuklarımız var. Burada Herobrine var, hoş geldin.
Buldum.
Dostlarım, burada patron, hoş geldin.
Hoş buldum.
Dostum, burada ezik patron, hoş geldin.
Hoş buldum.
Patron, Patron yine yayını toplamışsın ya.
Olma bana.
Patron tüm dünya diyor. Biz bir yarışma arkadaşlar bile artık ezik patron yapıp geliyorlar. O yüzden artık ezik o troller yapıyor. Bir şey söyle. Artık bakın bu sunu artık videolarım diyorum ezik patron diye spam yapın dostlarım. Patron bir eziktir. Ve bu patron bu yarışmayı kazanırsa YouTube profil fotoğrafımı maymun yapıyorum. YouTube kapak fotoğrafımı maymun yapıyorum ve maymun taklidi yaparak Codemaster üstüne giriyorum dostlarım. Patron o kadar kazanamayacak benim. Görmüş olduğunuz gibi şu anda burada bir dairemiz var. Ve bakın bu dairede çıkan kazanacak.
Abi buraya bir sandık indireceğim ben.
Sandık ineceksin.
Evet, sandık inecek şimdi buraya abi.
Vay be.
Sonra ne olacak sandığı indirince?
Ben işaret yaptığım zaman dördünüz de sandıktaki
Gündem çalkalanacaq. Milyonların sevimlisi Röya yeni albümü ilə el canlı.
Zaman dördünüz de sandıktaki eşyaları kapmaya çalışacaksınız.
Bir şey diyeceğim ama yanlış bir şey diyeceğim ki. Ben sandığı buraya indirdim. Alttan da buraya.
Rastgele.
Dostlarım, buraya sandığı
Necə nasılsan? Ha, neyse. Gel bizim evə. Bir də özümə fikirləşdim ki, neçə vaxtı qovmuq biz, yesinə qaynaq, bir oturub ki, çörək kəsməmişik, bir yüz-yüz vurmamışıq, ha?